Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Recep abiyle ne yapacağız? Bugün yepyeni bir araba çöplüğüne gideceğiz arkadaşlar ama araba çöplüğüne geçmeden önce videoyu hala beğenmeyenler varsa hemen videoya bir like'ları, beğenileri yapıştırın arkadaşlar. Kanala abone olmadıysanız da kanala abone olun. Bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayın. Ve bugün Recep abiyle daha önce hiç ama hiç gitmediğimiz, abi bu kim ya gezip duruyor burada? Hiç gitmediğimiz bir araba çöplüğüne gideceğiz. Recep abi nereye gidiyoruz? Lan oğlum lan bugün vallahi çok güzel bir yere gidiyoruz. Araba çöplüğü Toyota'nın. Vallahi daha önce hiç gitmedik. Abi böyle güzel bir tane araba buldum. Abi bunda gideceğiz. Yepyeni bir araba çöplüğüne gideceğiz bugün. Vallahi arkadaşlar çok güzel bir araba çöplüğü Recep abi dediği gibi. Daha önce biz Toyota'nın araba çöplüğüne hiç gitmemişiz. Baktım. Dedim ki Toyota'nın araba çöplüğünü ben size bir göstereyim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Bayağı seveceksiniz. Recep abiyle şöyle düz bir devam edelim arkadaşlar. Abi dikkat. İleriden sağa döneceksin. Abi bugün bir trafik var ekstra, fark ettiniz mi? Bir kalabalıklık var. Recep abi buradan sağa dön abi. Evet düz devam. Abi bakın Toyota çöplüğünü görüyor musunuz sol tarafta? Bir sürü özel güvenlik var arkadaşlar. Yüksek korumalı özel korumalarla dolu bir Toyota araba çöplüğüne getirdik bugün. Recep abiyle sizi bayağı seveceksiniz. Daha önce Toyota'nın araba çöplüğünü hiç görmemiştiniz. Ve şuna bakar mısınız? Abi sayabilen var mı? Kaç tane burada güvenlik var? Bak bir bakın. Kaç tane koruma var, güvenlik var. Sayabilen varsa yorumlara yazın bakalım. Recep abiyle beraber yorumlarınıza bakacağız. Bugün Toyota çöplüğünde izlediğimiz gibi çok güzel arabalar var. Recep abi şöyle içeriye doğru bir yavaş yavaş girelim arkadaşlar. Arabaları bayağı seveceksiniz. Abi baksanıza. Bak bak bak, her tarafta güvenlik var ve arabalara bakın. Abi bütün Toyota'ları buraya topladık. Biz çok güzel bir araba çöplüğü burası. İlk defa geldik ve ilk kez de Toyota'nın araba çöplüğünü görmüş olduk. Yani o kadar çok araba var ki Land Cruiser, Corolla görüyorum. Auris var, CHR var, Prius var, Hilux. Oo, Hilux'tan duman çıkıyor. Abi sıkıntı. Burada RAV4 var. Supra görüyorum bir tane daha. İki tane Corolla. Bak bu da Corolla. Siyah da Corolla ama Corolla'nın bu herhalde motor bitmiş. Aa, Hilux. Abi ilk defa böyle bir şey. Normalde her arabadan bir tane olur. Ama bu sefer bakın Hilux'tan iki tane, Corolla'dan iki tane var. Abi burayı bayağı bir seveceğinizi düşünüyorum. Bak burada bir tane çalışan var. O burada bekliyor şu an. Bir sürü güvenlik var. Bak tepede, orada, burada. Her tarafta güvenlikler var. Şimdi Recep abi nereden başlayalım? Nasıl bir şey yapalım? Arabalara bakacağız çünkü. Lan vallahi bir sürü araba var ya. Nereden başlasak ki? Aa şuradan başlayak ya. Aa bu araba güzelmiş de. Oğlum arka tarafı bir tek kaza yapmışık lan buna. Nereye çarptık acaba? Vallahi Recep abi bilmiyorum ama Toyota Hilux'un arka tarafında ciddi bir hasar yapmışız arkadaşlar. Baksanıza abi. Arka taraf bayağı kötü durumda. Onun dışında kapılarda hasar var.
Camlar kırılmış. Ön taraf zaten anlatmaya gerek yok. Her şey ortada. Recep abi bir bin bakalım. Bir marşa basalım. Bir araba çalışıyor mu bir görelim. Bas abi marşa. Egzozdan duman çıkmadı ama araba çalışıyor. Allah Allah. Araba egzozdan normal direkt duman atması lazım yeni çalıştığında ama hiç olmadı. Hilux'u biraz Recep abi kullansın. Bir bakalım Hilux'ta bir başka sıkıntı var mı? Yakın zamanda bunları da tabii ki tamire götüreceğiz. Lastikler sapasağlam. Araba bayağı iyi bu arada. Yani çok fazla bir problemi yok. Ya problemi var ama yani şu an Recep abinin kullandığına göre bakıyorum. Ön tarafta bir tamir yapılacak. Arka tarafta kasada bir sıkıntı var. Kapılar, camlar falan değişecek ama önemli olan motor biliyorsunuz arkadaşlar. Motorda hiçbir şey yok bu arabada. Gerçekten sağlammış. Vallahi sağlammış. Bayağı iyi çıktı. Hilux'u bilmiyorum ne yaptık biz. Nerede bu hale getirdik hatırlamıyorum ama arabanın genel durumunda bence öyle abartılı bir şey yok değil mi Recep abi? Lan öyle tabi lan gaza basıyorsun gidiyor, frene basıyorsun duruyor. Araba çok güzel, şanzıman da güzel. Vites geçişleri muhteşem. Şu arabaya bakalım lan, Corolla'yı ne yapmışık ya? Bak duman çıkıyor görüyor musun? Motor su kaynatmış. Gerçekten çok kötü bir durum. Vallahi Recep abi bu araba cidden kötü olmuş ya. Abi baksanıza su kaynatmış. Motordan dumanlar çıkıyor. Arabanın ama genel görüntüsünde bakın hiçbir şey yok. Fark ettiniz mi? Bakın abi. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Ama yine de Recep abi marşa bassın. Bir çalışıyor mu bir kontrol edelim. Yok. Yok abi. Maalesef bakın araç P'de. Yani 1'e geçmiyor. Motor bitmiş. Marş bile almıyor arkadaşlar. İn Recep abi bu arabadan yapılması gereken çok ciddi problemler var. Motor komple yapılacak. Belki yeni motor takacağız bu arabaya. Toyota Corolla arkadaşlar. Sevdiğiniz arabalardan bir tanesi. Bir tane daha Corolla var ama onda ne sıkıntı var hatırlamıyorum. Hilux'u gördük. Corolla'yı gördük. Recep abi Supra'ya bakalım mı? Lan tabi lan Supra lan, vallahi Supra çok güzel. Supra'ya bakalım. Bak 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 bu arabayı ne yapmışık ya. Vallahi araba çok kötü durumda. Bak bak arabanın gireyim mi? Kapısı mapısı çok kötü olmuş. Vallahi Recep abi arabanın abi sağ tarafında bir hasar var. Biz bununla ne yaptık bilmiyorum. Trenle çarpışmada mı böyle oldu bu araç? Ama arabanın sadece sağ tarafında bir sıkıntı var. Bakın sol tarafa bakın. Hiçbir şey yok. Bir Recep abi binsin, marşa bassın, motor çalışıyor mu bir görelim arkadaşlar. Motor çalışıyor abi. Yani gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntı yok. Abi motor sağlam ya. Ya Supra'nın zaten motoru çok güçlü bir motor arkadaşlar. Ve Supra'nın motoru da çok sağlam motorlar arasında. Belki de en üst sırada diyebilirim sizlere. Gerçekten şu arabanın performansına baksanıza. Hiç hasar almış gibi gözükmüyor. Tabii birazcık hızlı bir araba. Güçlü bir araba. Recep abi bayağı bir zor kontrol yapıyor. Baksanıza araba sürekli dönmeye çalışıyor. Abi dur yavaş abi. Abi arabaya hasar vermeden şunu yerine bir götürelim. Gerçekten arabaya hasar gelsin istemiyorum. Çünkü arabanın sağ tarafında ciddi bir hasar var. Görüyorsunuz zaten.
Abi dikkat. Şurada bir dönder arabayı. <laughs> Araba vallahi mükemmel ya. Gerçekten mükemmel. Recep abi ortaya park etme. Diğerlerini çıkartamayız. Tamam böyle güzel. Hadi bakalım. Hilux'a baktık. Corolla'ya baktık. Supra'ya baktık. Burası Toyota çöplüğü arkadaşlar. Bütün Toyota'ları parkurlarda, yarışlarda, polisten kaçışlarda, kazalarda, her şeydeki bütün hasar almış Toyota arabalarını buraya getiriyoruz. Ama yüksek güvenlikli bir Toyota araba çöplüğündeyiz bugün. Recep abi, şu RAV4'ü merak ettim ya. Buna ne yapmışız abi böyle? Baksanıza arkadaşlar arabanın haline. Araba tavandan bir hasar almış. Yani tavandan çökmüş araba. Şöyle baksanıza yandan arabaya tepeden bir şey düşmüş. Ya da sağlamlıkta mı böyle oldu hiç hatırlamıyorum. Kaput tabii ki hasar almış ama arabanın genel görüntüsü bayağı iyi gözüküyor. Recep abi şimdi bir arabaya binsin, bir marşa bassın. Vallahi çalıştı. İçi nasıl? Tavanda tabii iç kısmına bakın, çöküntüleri falan görüyorsunuz. Ciddi bir hasar var. Problemi büyük aslında bu arabanın ama motoru sağlam olduğu için çok da bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Tamirci örümcekler rahatlıkla yapacaktır bu arabayı. Arabayı şöyle Recep abi biraz sürsün. Bir problem var mı söylesin. Varsa çünkü tamirci örümcekler diyeceğiz ki bak burada da problem var. Onu da yap diyeceğiz. Bakalım size bu arada hala videoyu beğenmediyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Recep abi bir izleyelim öncelikle. Bak şu an Recep abi çeşitli testler yapıyor fark ettiyseniz. Arabayı kaydırıyor, frenlerine bakıyor, değişik hareketler yapıyor. Hızlı hızlı bakın sol sağ yapıyor arabayla. Direksiyonda falan sıkıntı yok. Ya motorla alakalı mekanik hiçbir problem yok bu arabada arkadaşlar. Arabanın tamamen kaportasında problem var. Onu da zaten tamirci örümcekler halledecektir diye düşünüyorum. Recep abi şimdi bunu yerine bıraksın çünkü daha bakacak arabalarımız var. Bugün Toyota çöplüğündeki araba sayımız biraz fazla fark ettiyseniz. Normalde her arabadan bir tane olur hemen hemen. Ama bugün iki tane Corolla, iki tane de Hilux var. Yani ilk defa böyle bir şey görüyoruz diyebilirim sizlere. Bakalım göreceğiz. Hadi Recep abi diğerine geçelim abi. Lan gerçekten iki tane lan bunda. Bak Corolla'ya giriyor mu? Bak Corolla siyah, Corolla beyaz. Hilux beyaz, Hilux. Bu da böyle sarılı marılı bir şeyler. Gerçekten güzel bak buna da duman çıkıyor ya. Vallahi bu da motoru gitmiş. Vallahi Recep abi Hilux'un da motoru gitmiş gibi gözüküyor. Arka tarafta bir şey var mı? Hiçbir şey yok abi. Arabanın sadece motor kısmında problem var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama bir marşa basılıp Recep abinin kontrol etmesi lazım. Aa, araba kapı açılmıyor mu? Evet açılıyormuş. Niye öyle gidiyorsun Recep abi? <laughs> Bas bakayım marşa. Yok abi. Yok bakın araba P'de vites geçmiyor. Motor çalışmıyor arkadaşlar, bitmiş. Maalesef bitmiş. Kötü oldu ya. Abi bak demek ki iki tane olması ondanmış. Hilux'un birinin motoru bozuk. Diğeri sağlam. Corolla'nın birinin motoru bozuk. Gerçi diğerinin nasıl olduğunu şimdi Recep abiyle bakacağız ama umarım motorda bir sıkıntı yoktur Recep abi. Bir bakalım arabaya arkadaşlar öncelikle.
Dışı bayağı iyi gözüküyor. Şu sağ ön çamurlukta biraz sıkıntı var. Of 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 of. Arka taraftan abi ne yapmışız biz bu arabaya ya? Çok büyük bir kaza olmuş. Arka lastikler, bura patlak mıydı? O da patlak. Arka lastikler patlak ve arabanın arkadan ciddi bir kazası var. Arkadan biri bize çarpmış. Recep abiyle motor testine bir başlayalım. Marşa bas abi. Çalıştı mı? Vallahi gayet de güzel çalıştı. Arabada bir sıkıntı yoktur. Aman abi aman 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 ustaya vuracaksın, dikkat et. Abi arabanın motoru, şanzımanı, bütün mekanik problemleri yok gibi bir şey yani. Onu söyleyeyim. Lastikleri patlamış ama onun dışında arabanın performansında hiçbir eksilme yok gördüğünüz gibi. Kaportası yenilenecek, arka tarafı yenileyeceğiz, farlarını yenileyeceğiz, lastik alacağız yeni, camlarını yenileyeceğiz. Bunları yaptıktan sonra bu araba gerçekten hiçbir problem olmayan bir Corolla haline gelecek. Tabi diğer Corolla biraz sıkıntıda arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Onun motoru yenilenecek. Motorun yenileme yapılması lazım. Ama bu araba da gerçekten çok güzel. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Dikkat et Recep abi. Kazasız bir şekilde Corolla'yı yerine bırakalım. Abi baksanıza ya. Araba sürekli dönmeye çalışıyor. Niye? Çünkü arka lastikleri patlamış abi. Jantın üstünde gidiyor araba. O yüzden de sürekli kaymaya çalışıyor. Bu biraz sıkıntı. Ama hop, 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 hop. Recep abi dikkat et. Abi dikkat et. Şunu bir kazasız bir şekilde ön tarafa hasar vermeden yerine bir park et abi. Tamamdır. Biraz arkadan vurdu ama sıkıntı yok. Şu ana kadar abi Corolla'ya baktık. Motor gitmişti. Hilux'a baktık. Fena değil. Supra fena değil. RAV4'ün durumu ortada. Hilux'un motoru gitti. Corolla fena değil. Arka tarafta hasar var. Şimdi burada bir Prius görüyorsunuz. Prius da bir hibrit araba. Bakın Prius'un arka bagaj kapağı kopmuş. Lastik sağlam, kapılar sağlam, kaput sağlam. Abi bu arabanın sadece bagaj kapağı gitmiş. Bir marşa basalım. Araba çalışıyor mu acaba? Vallahi çalışıyor. Abi bu arabada bir şey yok ki. Abi bu arabanın sadece ve sadece bagaj kapağı kopmuş gördüğünüz gibi. Arabada hiçbir problem yokmuş ya. Abi çok sağlam araba çıktı Prius. Yani o kadar parkura sokmuşuz. Bu arabanın sadece bagaj kapağına hasar vermişiz. Vallahi helal olsun. Sağlam araba yapmış arkadaşlar. Toyota güzel bir araba Prius. Hibrit bir araba. Araya girmeye çalışma. Aman abi dikkat et. Tabi Recep abi yine testlerini yapıyor gördüğünüz gibi. Kaydırıyor, fren yapıyor, sol sağ yapıyor. Bunu yapacak ki arabada başka problemler varsa öğrenmiş olalım arkadaşlar. Çünkü tamirci örümceklere bunları söyleyeceğiz. Not alıyorum. İleteceğim onlara tamire götürdüğümüzde ama arabanın genel durumu...
Allah az kalsın vuracaktık. Bence bir sıkıntı yok. Araba gerçekten çok sağlam, çok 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 performanslı bir araba. Recep abi korkuyorum artık. Park et abi şu arabayı. Abi Recep abi bir garip gidiyor bugün ya. Dikkat et. Aman korkma usta ya, sen de hemen korkuyorum, bekle. Heh, şimdi Recep abi hangisine geçelim? Lan vallahi şu araba çok güzel gözüküyor. Land Cruiser var ya, vallahi mükemmel gözüküyor ya. Şuna bakalım bir. Evet, ön tarafında birazcık hasarlar var bakın. Geriye sığınız hasar var. Lastikleri patlamış, kapıları sağlam, arka lastikleri patlamış. Arka taraf sağlam, vallahi çok güzel. Biraz da kapılarda hasar var. Bir de marşına basalım bakalım. Recep abi marşa bas abi, çalışıyor mu? Vallahi çalışıyor. Abi arabada sadece önde hasar var. 4 tane lastik patlamış. Yine bu sol kapılarda, sağ arka kapıda, sol ön ve sol arka kapıda hasar var. Arka taraf sağlam. Sağ tarafta hiç sıkıntı yok. Lastikler patlak. Ona yapacak bir şey yok. Ama araba o kadar büyük ve güçlü ki 4 lastik patlak olmasına rağmen mükemmel gidiyor. Fark ettiniz mi? Bakın. Abi araba çok güçlü ya. Gerçekten çok güçlü bir araba Land Cruiser. Yeni Land Cruiser bu arada. Bu 2025 model. Gidişe bakın. Recep abi ne yapıyorsun ya? Abi arabayı mahvettin ya. Bak kapıyı görüyorsunuz mu? Açıldı. Abi böyle giderse bu arabada ciddi bir hasar oluşur. Çünkü 4 lastik patlak, böyle sürmek çok tehlikeli Recep abi. Hemen abi, hemen abi çöplüğe dönelim. Abi bu arabayı dışarıda kullanmak aşırı derece tehlikeli arkadaşlar. Çünkü 4 lastik yok arabada ve araba sürekli kayıyor, fark ettiniz mi? Ya sürekli araba kayıyor. Ama Recep abi o kadar güzel kontrol ediyor ki fark ettiyseniz hiçbir şey olmuyor arabaya. Gerçekten güzel kontrol ediyor. Dur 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 dur. Tilki geçiyor. Tilki mi ne o? Tilkiye benziyor. Kurt mu? Tilki mi? Neyse. Dikkat et. Aman abi sağa sola çarpma. Arabalarımız çok önemli arkadaşlar. Araba çöplüğündeki arabalar gerçekten çok değerli arabalar. Hepsi değerli ama buradakiler ekstra. Bizim için önemli arabalardan bazıları. Buna da baktık. Hazır mıyız sıradaki arabayı? Recep abi istediğine binebilirsin abi. Ya <laughs> bir ona gidiyor, bir ona gidiyor. Neyse Auris'e geçti. Auris'in de bakıyorum abi. Arka tarafta bir tampon düşmüş. Bagaj kapağı hasarlı gördüğünüz gibi. Lastikleri sağlam. Ön tarafta bakın yine şöyle hasar zaten gözüküyor. Lastikler sapasağlam. Motor da sağlamsa bu arabanın çok bir hasarı yok diyebilirim arkadaşlar. Bir bakalım. Hadi bakayım bas abi marşa. Arabada zaten hiçbir motor problemi yok abi. Baksanıza ya. Abi araba çok iyi. Yani bunlar bu kadar parkurlarda hasarlar alıyor, bilmem bir şeyler oluyor ama ona rağmen arabanın... Of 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 of. Abi niye atlıyorsun yola ya? Bir sağına soluna bakar insan. Abi Recep abinin hatası tamamen. Vallahi Recep abinin hatası. Abi buraya niye giriyorsun? Recep abi bugün biraz değişik arkadaşlar. Bir garip sürüyor arabayı ya. Vallahi ben de anlamadım ama biraz garip sürüyor Recep abi bugün. Lan vallahi bugün çok yorgunum ya. O yüzden ne tarafa gideceğimi bilmiyorum. Karıştırıyor kafam. Oraya mı gitsem buraya mı gitsem kafam çok karışıyor. Recep abi ben süreyim o zaman ya. Abi sen niye sürüyorsun?
Ben süreceğim, ben süreceğim deyip durdu. Bana da vermiyor arabayı. Kendi kullanıyor sadece. Ama biraz da tuhaf gidiyor cidden. Neyse bence Recep abi daha fazla <laughs> Auris'e hasar vermeyelim. Bir kaza daha olmasın. Auris'i yerine bıraksın. Araba gerçekten güzel durumda. Bir tampon değişiriz. Bagaj kapağı bir de ön tampon değişirsek arabada zaten bir hasar yok arkadaşlar. Araba çok sağlam çıkmış. Gerçekten iyi çıkmış. Yani bu araba çöplüğe bile gelmesi bir mucize diyebilirim. Ben daha fazla hasar beklerdim bu arabadan ama araba gerçekten güzel durumda. Çok bir hasarı yok. Problemi gerçekten çok az diyebilirim. Artık son arabaya geçeceğiz. Toyota CHR'yi kullanacak Recep abi. 4 kapısı gitmiş abi kafadan. Arkaya bakalım. Hiçbir sıkıntı yok. Lastikler sağlam. Ön tarafta sapasağlam. Bir de motor sağlamsa zaten o mükemmel diyebilirim. Bas abi. Vallahi çok iyi. Abi gerçekten bu arabalar çok iyi çıktı ya. Gerçekten Toyota ailesi zaten çok güçlü olarak biliniyor biliyorsunuz. Çok sağlam arabaları var Toyota ailesinin ve bugün de gerçekten güzel günlerden bir tanesi. Recep abi biraz Toyota CHR'yi kullansın, bir sol sağ fren yapsın, kaydırsın, arabanın performansına baksın, bir eksiklik var mı yok mu görelim arkadaşlar ama ben bu arabada bir sıkıntı olacağını sanmıyorum zaten. Yani gidişinden belli arkadaşlar. Bu arabada hiçbir problem olamaz abi. Araba sapasağlam çünkü ya. Baksanıza gidişe. Çok iyi gidiyor çünkü. Dikkat et. Güzel bir kaydırma. Arabaya marabaya çarpma. Aman abi dikkat et. Tamam artık içeri giriyor. Sıkıntı yok. Güzel bir araba çöplüğüydü. Gerçekten burayı seveceğinizi düşünüyorum. Toyota araba çöplüğüne ilk kez geldik arkadaşlar. Daha önce hiç gelmemişiz. Çünkü mesela Bugatti'ye mesela yeni bir çöplük yaptık biliyorsunuz. Yeni bir araba çöplüğüne gittik Bugatti'ye dün. Bugün ise Toyota'nın ilk kez gördüğünüz araba çöplüğündeyiz. Özel yüksek güvenlikli, özel korumalar var. Bayağı da güzel bir yerde, bayağı da güzel arabaları var, sağlam arabaları var Toyota ailesinin. Umarım Toyota araba çöplüğünü beğenmişsinizdir. Yeni araba çöplükleri sıklıkla gelecek. Yeni videolar her zamanki gibi gelmeye devam edecek. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.